Tempocu T V, Son Sürat T V ortak yayından herkese merhaba. Yine bir bant yayınıyla sizlerle beraberiz. Yarın İzmir programını yorumcularımız sizler için yorumlayacaklar. İnşallah faydalı olurlar. Batu hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Hem Son Sürat hem e, Tempo üç T V izleyenlerine e, hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah yarın İzmir için yardımcı olabiliriz. Herkese bol şans.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Herkese selam, bol şans.
Bu arada artık sekiz koşuda bile iki tane altılı ganyan olacak. Yakında T J K'dan üç tane altılı ganyan bekliyorum. Yani artık üç altılı ganyanla günü kapatabiliriz. Yani bit yetmiyor, doymuyor, doyuramıyoruz. Bakalım sonumuz ne olacak? Allah yardımcımız olsun. Oyuna da verdik sevdamızı, bırakamıyoruz da. Sonu musalla taşı diyebilirim ama. Ya sinirden ya stresten oraya doğru gidiyoruz. Neyse fazla da vakit geçirmeyelim. İkinci altılıyı vereceğiz zaten. İlk altılıyı değil. Deyip sözü Batu'ya. Şartlı dört, dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre kum. Toplamda sekiz isim var. beş ve yedi eküri. Batu'da kimler var?
Evet, dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor. İlk ayağa ben bir tekle başlayacağım Emre. Mesafe iki bin iki yüz.
Güzel.
E, öne gitmeyi seven isimler var. E, Çağdaş Alaçat, Cebe Bey, Bubo, Gürselan koşuyu bir sürate bindirecekler. Aslında bir numaralı Çağdaş Alaçat ilk bakışta öne çıkan bir isim gibi görünüyor ama koşunun tempoyu bineceği, mesafenin uzun olması, Çağdaş Alaçat'ın son dönemde çok sık koşması, e, son koşusuna göre daha ağır kiloda olması beni dört numaralı Balkıtay tarafına çekiyor. Öne giden isimlerin arkasında bekleme yaparak sonlarda rakiplerini ben Balkıtay'ın avlamasını bekliyorum bu kez. Nir Bilgin akıllı jokey. Üçüncü kez üst üste binmez bir ata. Getiremeyeceği bir ata binmez bence. Ben risk alacağım ve Balkıtay'ı <clears throat> ilk ayakta tek atacağım. Zaten ilk ayağa geçebilirsem de İzmir ikinci altılıyı herhalde alırız diye düşünüyorum. dört numaralı Balkıtay benim bankom.
dört numaralı Balkıtay net banko geldi Batu'dan. Abi sende kimler var bu ayakta?
Emre'cim ben yarın İzmir'i iki banko bir tane alternatif bankoyla on dokuz T L'lik bir şablon vereceğim.
Of, çok iyi.
Alternatif, alternatif bankomun yanına yazacağım sürpriz atlarla beraber toplam yüz on beş T L'lik bir kupon oluşuyor. O yüzden bunu önden söyleyeyim ve ilk ayağa geçeyim. İlk ayakta on birinci kez bineceği Balkutay'ı bugün şeytanın bacağını kıracağına inandığım Muhammed Mir Bilgin ile e, Bankom. İstanbul'daki son yirmi altı iki rahat, yirmi yedi rahat süper galopları da bu yarış için yeterlidir. dört numaralı Balkutay Batu'yla birlikte benim yarın bankom.
Evet.
dört numaralı Balkıtay iki tahminciden de bank olarak geldi. İkisi de kafada riski aldı. Bankoyu verdi. Vallahi bu yayın başladı başladı. İlk defa ikisi de bir tek üzerinde kaldılar. Bu da bir işaret.
Evet.
Beşinci koşu şartlı dört. dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim. Toplamda on dört isim var. Batu, sende kimler var?
Burada da bir alternatif tekim var. Geçen sene onuncu ayda son çim koşusuna çıkan, sonrasında da yarı seçtirilerek koşturulan, bence çimi daha iyi yaptığını inandığım iki numaralı Misty Hills yarın bu zor görünen koşuyu kolaylayabilir. Pazar günü yaptığı bin galobunda çok hazır gördüm. Acayip de bir galop yapmış hakikaten. Ali Yıldız'la alternatif tekim ilk ciddi rakibinin yine idman pistinde göz dolduran, pırıl pırıl gözüken bomboş kilodaki yedi numaralı Roy Bey olmasını bekliyorum. Küçük kuponlarda iki numaralı Misty Hills tek atılabilir. Normal kuponlarda yanına yedi numaralı Roy Bey ile iki at geçilebilir. E, yeri olanlar geniş oyuncaklar için de on numaralı Battle Cat, beş numaralı Torun Yusuf, dokuz numaralı Brave Dancer diyeceğim. iki, bir çizgi yedi, bir çizgi daha on, beş ve dokuz.
İki alternatif bankom dedi ama küçük oyuncaklar yediyi de eklerlerse sigorta olur dedi ama çok geniş oyuncaklar on beş dokuzda ekleyebilir dedi. Abi sende kimler var burada?
Emreciğim yayının başında da söyledim. on dokuz T L'lik şablon vereceğim dedim. on dokuz T L'lik şablon için bu ayağım iki at. Aradan sonra yarış gören Himci dokuz numaralı Brave Dancer. Nevzat Avcı'yla birinci sıradan vereceğim at. Antalya, İstanbul yaptıktan sonra İzmir çimine gelen üç numaralı Bülent de ikinci at. dokuz üç buraya için yeterli diyorum. on dört numaralı Kubit. Sadece çim yarışı koşuyor. Hiçbir şekilde kuma deklare olmuyor. yüz yetmiş beş gün arası var. Hazırsa dikkat diyorum. Ee, geniş oynayanlar için on dört numara ve bütçenize göre ekleyebilirsiniz. üç dokuz, dokuz üç benim on dokuz T L'lik tablonum, şablonum için iki at. Rakip on dört Üçüncü sıradan bütçenize göre de istediğiniz atı doldurabilirsiniz.
dokuz üç üç dokuz dedi, yeterli dedi ama bütçeniz varsa zaten on dokuz liralık şablon veriyorum dedi. on dördü de ekleyebilirsiniz dedi bu koşu için. Altıncı koşuya geldiğimizde kısa vade sekiz, dört yaş Araplar bin dokuz yüz metre kum. İzlemesi çok zevkli olacak bir koşuyla beraberiz. Bursa'dan İzmir'e gelen Zargos Aslanı İzmir'de kazanacak mı diyeyim. Sözü Batu'ya atayım.
Şimdi bu üçüncü ve dördüncü ayak aslında tam bir strateji yarışı olacak bana göre. Yani e, gidişatlar aynı. Hiç birbirinden ayırmadan üçüncü ve dördüncü ayakta ben birer tane atı çıkartıp dörder isim yazdım. E, ama dileyenler kapatabilir. Birer ismi daha ekleyebilirler. Yazdığım dörder isim olacak benim. Gidişatlar, dereceler, idmanlar dediğim gibi çok denk. Bence bu ayağa dikkat edin. Yazabildiğimiz kadar da at yazalım. Dediğim gibi bir sıralamam yok burada. Burası tamamen strateji olacak. Burası ve dördüncü ayak. Ee, ben dediğim gibi hepsi deyip geçeceğim yani üçüncü ve dördüncü ayağı.
Bu ayak için hepsi dedim ama diğer ayağa da aynısını diyeceğim. Çünkü strateji yarışı herkesin geliri fazla dedik.
Evet.
Arda Muslu'da on dokuz liralık şablonunda burada ne var?
Emre'cim burada Özgün Sultan hariç dört at da var. Ediz Barış son yarışını kazandı. Protesto ile geri atıldı. Zaten bu atın e, kullanımı çok zor. Çok zor zapt ediliyor. Vedat Abiş iki kere bindi, zapt edemedi. Birinde yine e, göz koruyucu kullanmıştı hatırlıyorsanız. Atta bir ürkme var. Bir şeyler var bu Ediz Barış'ta. Yarışçında çok huysuzluk yapıyor. Yoksa çok iyi bir at. E, Varlık Efes'ine dikkat diyorum ben zaten. E, Şeker Halal da kapalı kutu. Bu gruba yeni girdi. Yeni yeni koşuyor bunlarla. E, Zargoz Aslanı, bildiğimiz Zargoz Aslanı. bir iki üç beş yeterli diyorum. E, Özgün Sultan'ın bunlara rakip olacağını düşünmüyorum ama at atı geçer. İsteyen ekleyebilir.
bir iki üç beş yeterli olurdu ama dördünde de bu grupta olacağını düşünmüyorum ama isteyen ekleyebilir dedi bu koşu için. Günün yedinci koşusu kısa vade yedi, dört ve yukarı İngilizler iki bin metre kum. Toplamda beş isim var. Batu'da kimler var? Hepsi dedim Batu zaten sen buraya. Bir sıralamam var mı?
Evet, demin e, üçüncü ayakta da ben de e, yani dört at yazacağım dediğimde Özgün Sultan'ı ben de dışarıda bırakmıştım. Ediz Barış, Varlık Efesi, Zargos Aslanı ve Şeker Alal vardı. Ama tabii kapatmak isteyenler bir atı dışarıda bırakmadan kapatabilirlerdi üçüncü ayağı. Burada da üç numaralı Everything Alright haricinde Kayı Bey, Win For You, Engin Tron ve Kral Dayı bende olacak. Yine buraya da ama bir atı dışarıda bırakmak istemeyenler kapatabilir.
üç hariç hepsi bende olacak dedi. bir, iki, dört, beş bura için yeterli dedi ama üçü de ekleyip rahat bir yarış izleyebilirsiniz dedi. Peki Arda Muslu'nun bankosu acaba burada mı? Bir türlü getiremedi artık Kayıbey'ini bu sefer getirecek mi deyip sözü Arda Muslu'ya veriyorum.
Emre ben getiremedim ama çok zor gruplarda koştu. Biri dokuz Eylül koşusu, üçüncü, diğeri Ege derbisi yine üçüncü. Arada bir kısa vade sekizi var. E orada şanssızlık, geç kaldı Akın Sözen. Bu sefer çok hazır. Grup da müsait. dokuz yaşındaki Kayıbey'i benim bu ayak için bankom.
Bir numaralı Kayıbey'i net banko geldi. Artık hazır durumda kazanabilir dedi. Kayıbey'ini tek attık. sekizinci koşu Maiden üç yaş İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Toplamda sekiz isim var. Dark Soul satılık bir milyon yüze. Batu kimler var sende?
Ben iki isimle geçeceğim burayı. beş numaralı Hold My Heart ve iki numaralı Black Breeze. Aslında birbirinden çok ayırmadığım iki isim. Ama iki numaralı Black Breeze bir adım daha öne atabilirim. Son koşusunda Ali Mehdi Altın anlam veremediğim bir şekilde bir, e, acayip bir tempoya sokmaya çalıştı Black Breeze'i. Daha sekiz yüze gel, sekiz yüzdeyken altı yüze gelmeden kırbaç vurmaya falan başlamıştı. O koşusunu ben hiç ölçü almıyorum. Yani üzerinde idmanlarını kendisi yaptıran Oktay Kızıldaş var. E, son koşusunu unutturacağını düşünüyorum ben iki numaralı Black Breeze'in. Bir de beş numaralı Hold My Heart. Bu ismin start problemi var. E, iki koşu gördü. Birinde altı boy, birinde dört boy kaldı. Fakat yine koşularında iyi koştu. E, bir şekilde doldurdu geldi ama e, geç çıkması tabii etkiledi. Yarın dış start tercihi var. Eğer starttan çıkarsa burada bu rakiplerine nal toplatır. Altını çizeyim ben. E, Sefa Söğüt de bugün raporluydu. Yarın e, tekrar binmeye başlıyor. Bu ismi de tanıyor. İki koşudur da e, yarış hayatından beri kendisi biniyordu. Yarın da yine kendisi binecek. E, iki beş beş iki benim önde tuttuğum isimler.
iki beş beş iki ben burada öne tutuyorum dedi. iki at yeterli dedi. Abi sende kimler var burada?
Emreciğim ilk ayak tek dedik. İkinci ayak iki atla geçtik. Üçüncü ayak dört at verdik. Kayıbey'ini tek önerdik. Burada üç tane, dört tane otuz puanın üstü handikapı olan maiden atı var. üç numaralı Designatur. Nevzat Avcı ile bir adım önde. bir, iki, yediyi de yazarsanız bu ayağı kaparsınız. üç, bir, iki, yedi diyorum.
üç bir iki yedi geldi bu ayak içinde Arda Muslu'dan. dokuzuncu koşu handikap on üç, dört yaş Araplar bin iki yüz metre kum. Belki de ikramiye burada belirlenecek dedikten sonra topu Batu'ya atayım.
Evet, ben de senin gibi düşünüyorum. Bence de ikramiye burada belirlenecek. E, son ayak yine denk isimlerin mücadelesi olacak. on altı at koşuyor. Trafik sorunları, sıkışmalar mutlaka olacak.
Son ayakta yerim olduğundan ben burayı biraz kalabalık geçeceğim. Yine birbirinden ayırmadığım, idman pistinde iyi gördüğüm ve mesafede, e, bu mesafedeki derecelerinin de birbirine çok yakın olduğu yedi isim var bende. iki numaralı Ağam Urfalı, beş numaralı Meloşcan, yedi numaralı Bildikoğlu, dokuz numaralı Şimşek Alimit, on bir numaralı Sancarlıhan, on iki numaralı İlter Soylu ve on altı numaralı Ada Esintisi burayı geçmemizin yeterli olacaktır bence. Ee, son ayak için benim sıralamam demeyeyim, birbirinden ayırmadığım yedi isim iki, beş, yedi, dokuz, on bir, on iki, on altı.
iki, beş, yedi, dokuz, on bir, on iki, on altıda son ayakta Batu'dan geldi. Abi sende kimler var burada?
Emre'cim, Batu'nun verdiği yedi at içinde de benim alternatif bankom yok.
Of.
<laughs> Öyle mi ya?
Öyle.
Bir dakika, bir dakika abi, bir dakika o zaman.
E, üç, üç Mart günü Afrika Aslanı Balkan Ateşi hadi bakalım arkasına yakın ara dördüncü.
Ee, bakmam lazım.
Bursa'da. Tam beş gün sonra Kızgın Yürek, Taşkın Kardeşler, Son Yağız, Esenimo arkası beşinci.
Küçük Funda mı?
Yakın ara galoplarında kanat takmış uçmuş. Cem Altun'la on dokuz gün aradan sonra kayıt olmuş on üç numaralı Genç Kan benim alternatif bankom. Rakip hanesinde, yani bu on dokuz liralık şablonun içinde on üç numara banko, Kayıbey'i banko, Balkutay banko. Gelelim on üç numaralı Genç Kan'a rakiplere. Küçük Funda dört numara bir iyi koşuyor, bir kazanıyor. Bir kayba koşuyor, bir kazanıyor. Turbo orijini Küçük Funda'ya dikkat. Çok hazır duruma gelen on altı numaralı Ada Esintisi en alta gizlenmiş Nevzat Avcı'yla üçüncü sıradan veriyorum. dördüncü sıradan da tam bir kapalı kutu Bekir Mert Mırık'ın bindiği dokuz numaralı Şimşek Al Himit. Biliyorsunuz orijini Anadolu Poyrazı. Böyle bir attan orijin çıkar mı? Bunu da nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama tam bir kapalı kutu. Bunu da eklemek istiyorum soru işareti olarak. on üç alternatif bankom Gençkan rakip hanesi dört, on altı ve dokuz.
on üç alternatif bankom dedi. Rakip hanesinde de dört, on altı, dokuz dedi Arda Muslu son koşu için. Ağzınıza sağlık. Allah inşallah faydalı oluruz. Bayram ikramiyesini alırlar. En azından bayrama rahat bir şekilde girerler diyorum izleyenlerimiz. Şimdi e, kapanışı yapmanın önünde de WhatsApp hatlarımızı verelim. beş yüz kırk iki yüz altı yirmi yedi elli bir. Uzun zamandır formsuzum ama o formsuzluğumu yıktım. Kazandırmaya devam ediyoruz. Ee, dostlarımızı bekleriz. Tempocu T V WhatsApp hattı da beş yüz elli iki yüz kırk dokuz doksan seksen yedi WhatsApp'a da gelebilirsiniz diyelim dostlar. Kandiliniz mübarek olsun. Bayramınız da mübarek olsun. Bayramda büyük ihtimal video çekmeyiz. Çünkü bayramda insanlar dolaşmaya gider. Ama bayramdan sonra gümbür gümbür geliyoruz diyebiliriz. Sözü Batu'ya atayım.
E, herkese iyi akşamlar diliyorum. İnşallah yardımcı olabiliriz. E, verdiğimiz isimlerle herkes kendi şablonunu önce kendi tuttuğu isimlerle beraber yazsınlar. E, yarın için herkese bol şans diliyorum.
Abi son sözlerin.
Emreciğim ben Balkıtay, Kayıbey'i ve Gençkan diyorum. Tekrar bunu sonda belirteyim. Ee, burada kalsın. Herkese bol şans diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Peki o zaman sen de e, sadece Balkıtay, Balkıtay konusunda neden Balkıtay abi? Yani tamam ama yani bir Çağdaş Alaçat faktörü yok mu?
Emreciğim, Çağdaş Alaçat'a uzun geleceğini düşünüyorum. altmış bir kilo. Ee, Mustafa Çiçek çok formsuz. Balkıtay'a on birinci kez biniyor Muhammed Mirbilgin. on birinci kez. İstanbul'da iki tane galop yapmış. Son galobu yirmi altı iki rahat, yirmi yedi rahat, tam mesafesi iki bin iki yüz. Yani yarış içinde bir aksilik yaşamazsa Muhammed Mirbilgin bunu çok rahat potaya sokacaktır diye düşünüyorum. Ee, yarışa baktım. Yani gerçekten şişirme atlar var. Mesela Nakkaştepe, atıyorum Başparmak, Mahirini, Cebe Bey, yani Gürselan bir iyi koşuyor bir kötü koşuyor. Son iki yarışı hariç kayıp, ortada yok. Ya Bubo aynen öyle yani tam üçüncülüğü yok yani son on yarıştır. Bir Çağdaş Alat-, Alaçat var. O da dediğim gibi at, bu kilo, bu mesafenin uzun geleceğini düşünüyorum. altmış bir kilo etkileyebilir. E, gerçi Baltık, Balkıtay'da elli altı buçuk ama beş kilo bile iki bin iki yüzde on beş yirmi kilo olarak gelir bir ata. Yani ben Balkıtay burada çok öne çıkıyor Emre'cim. Yani burayı eğer çok at yazarsak kuramayız bu altılıyı.
O zaman teşekkür ediyorum. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.